Aa, Bulut ne yapıyorsun? Biz buraya marketçilik oynamaya geldik. Yiyecek satın alacaktık. Sen çok acıkmışsın galiba marketçi olarak.
Anne şeylerimiz geldi. Kesme.
Bilmem, onları sen göstereceksin bana. Şurada galiba, bak ben görüyorum. Orada galiba marketçi bey. Orada mıymış? Bak bakalım. Ay ne dağınık marketin varmış senin. Ay arkadaşlar. Ay içeceğini içiyor arkadaşlar ya. Bulut ya. Biz şimdi sen burada kendini hazırla Bulut. Yiyeceklerini koy, oyuncaklarını koy. Ben şimdi sarı kamyona bütün çocukları doldurup getiriyorum, tamam mı?
Zaten hazırlandı.
Hazırlan. Efendim?
Zaten hazırlandı.
Tamam sen hazırla işte, ben onu bunu bilmem. Evet arkadaşlar, şimdi örümcek adam, kuzucuk, kutup ayısı ve ördek Bulut'a doğru geliyorlar. Kızlar çekilin. Bakalım kim ne isteyecek? Önce ben, önce ben. Ay anneciğim, kuzucuk çok acıkmış. Kuzucuk bir tane cips istiyor.
Cips bir tane yok.
Neden yiyorsun işte? Bir tanesini verebilirsin. Ama ben çok acıktım Bulut. Ben çok istiyorum onu. Paylaşmak güzeldir arkadaşlar.
Mısır cipstir.
Evet, mısır cipsi de olur. Harika. Ver anneciğim yesin. Ben kutup ayısı. Merhaba arkadaşlar.
Sen ne yemek istiyorsun?
Ben de bir tane armut yemek istiyorum. Armudu bir tart istersen anneciğim. Öyle vermeyeceksin. Tart bakalım.
3 liralar.
Tartman lazım, tartmadın ki. Ay şapşik ya. Sen nasıl marketçisin, nasıl para kazanacaksın? Koy bakalım.
Paramız yokmuş.
Nasıl paramız yokmuş?
Alabilirsin.
Anladık arkadaşlar. Paramız olmasa da aldık vallahi. Böyle marketçi can başına. Aa. Merhaba arkadaşlar. Ben de ördekçik. Bak bak.
Ne istiyorsun?
Marul istiyorum ben.
Mor mı bakalım.
Bak bakalım marulumuz var mı anneciğim? Var mıymış marul? Evet, tart bakalım onu da. Tart tart.
100 TL alabilir.
Ay arkadaşlar, armuda hiç para vermeyip marula 100 TL verdik. Ve sıra bende.
Ne?
Ben örümcek adamım.
Ne istiyorsun?
Sen ne verirsen ben onu alacağım. Sen ne vereceksin bana?
Söyle.
Sen ne vereceksin?
Söyle.
Ben en çok çilek seviyorum.
Çilek mi?
Evet. Çilek istiyorum ben.
Çilek var.
Tamam, tart bakalım çileği.
100 TL alabilirsiniz.
Harika. Benim de canım çok çilek çekiyordu zaten. Hoppa.
Arkadaşlar bu çilek bir harika. Ay ördekçik ya, sen de yani hiç kimseye müsaade etmiyorsun ama. Geç kuzucuk. Herkes yedi mi yiyeceklerini?
Dört.
Bulut arkadaşların alacağını aldı, yiyeceğini yedi. Onlar gidiyor, bakalım kim geliyor. Bakalım kim gelecek. Paris, Waffle çekilin. Gidiyor çocuklar. Hadi bakalım, güle güle size.
Aa, kapanacak.
Ne? Ay kapanacakmış, kapanmadan hemen. Ay Nesliş hadi ne olur. Ben çok açım. Benim hemen gitmem lazım. Ay Bulut bekle, Niloya geliyor. Ay Paris çekil.
İstiyorsun ne? Ne istiyorsun?
Ay ben ne istemiyorum ki? Ben kurbağacık oyunu istiyorum. Pepe gelecek akşam. Onunla oyun oynayacağız.
Çabuk al götür.
Ay evet, kurbağacık oyunu.
Çabuk getir, çabuk. Kapatacak.
Neden?
Kapatacak.
Ay kapanır mı? Ben ama acıktım. Bir de üzüm istiyordum ben. Üzüm yiyecektim.
Üzüm mü?
Evet, mor üzüm.
Bu mu?
Mor üzüm dedi anneciğim. Evet.
Çabuk al.
Kaldırıp attın ama anneciğim. Paris yiyecek. Aşk olsun Paris.
Nereye attın?
Niloya yesin. Niloya aç tabii ki de. Al Niloyacığım sen.
Çabuk, çabuk kapanacak.
Sen de bunu ye. Teşekkürler Bulut.
Kapandı çabuk. Az kaldı.
Ay kapanıyor arkadaşlar. Kapanıyor bu. Ay biz oyuncağımızı da aldık. Şöyle. Hadi bakalım.
Bagaja koyun.
Bagaja koyalım kesinlikle. Hadi bakalım. Niloya da gidiyor. Gitti. Bulut, T-Rex geliyor ama onun arabası yok. Yürüyerek geliyor. Gidip alır mısın T-Rex'i?
Anne kapandı.
Çabuk ol, kapanmadan hadi. Yazık, çok acık.
Kapandı.
Çok acıkmış anneciğim. Hadi T-Rex'i de al, ondan sonra kapatırız dükkanı. Al T-Rex'i gel bakalım. Ne istiyormuş T-Rex? Nasıl? Aa!
Bunu açıyormuş.
Ay tırnağa batmış arkadaşlar ya. Bulut, karnım çok acıktı. Acı biber istiyorum, mantar istiyorum, mandalina istiyorum.
Ne?
Evet.
Anne nasıl bunu yapacağız?
Nasıl yapacağız? O cipsi yemeyi bırakırsan olabilir. Yeter ya, sen çalışıyorsun. İş başında yiyemezsin beyefendi. İşte mandalina. Num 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 num. İşte acı biber. Num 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 num.
Bir tane de ne istiyorsun?
Mantar. Bak o da aşağıda puantiyeli, evet. Sırada mantar var. En sevdiğim. Oh be, karnım doydu gerçekten. Otur bakalım yerine Bulut'cum. Sen de bence artık o cipsi bırakmalısın. Bak, T-Rex'i görüyor musun? O kadar yedi yedi karnı şişti. Ay benim karnım çok ağrıyor Bulut. Biraz masaj yapalım bana. Çok ağrıyor. Soda ver anneciğim, hemen soda içsin.
Baba
Yere düşürmüşsün. Kapat onun kapağını da. Ver T-Rex'i. Ver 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 ver. T-Rex sen bir soda içsen var ya hemen miden iyileşir.
Anne dur.
Ver anneciğim çabuk sodasını içsin. İçir bir tanem. İçir içir içir. Ay! Bardakla dök ağzına, dök dök dök. Ay T-Rex nasıl bir geğirmedir o ya? Evet böğürdü sanki değil mi anneciğim? Rahatlamışsındır şimdi. Bence sen eve git biraz dinlen. Hatta bak böyle şu an seni yiyor Bulut. Ay T-Rex yiyor bak. Evet arkadaşlar. Aa köpekçik de oradaymış Bulut, köpekçiyi görmemişsin. Ben sabahtan beri sıra bekliyorum. Hiç sıra bana gelmedi. Bulut beni hiç görmedi. Bulut gel, burada köpekçiyi unutmuşsun.
Anne.
Evet anneciğim sor bakalım. Bak Waffle da geldi arkadaşına soruyor.
Ne istiyorsan?
Ne istiyormuş? Hamburger ekmeği istiyormuş. Ona ben vereyim buradan. Tamam al bakalım bu hamburger ekmeğini yedir anneciğim köpekçiyi. Yazık. Yesin yesin yesin.
Ama bitti.
Ay tamam o zaman. Anneciğim sen şimdi o cipsin bitsin. Ellerini yıkaman lazım. Çünkü her yere bakar mısınız ya arkadaşlar ya. Cips çok zararlı. Biz evimize asla almıyoruz. Ayda yılda bir oluyor böyle şeyler. Siz siz olun, siz de çok yemeyin değil mi Bulut? Evet. Bulunca da böyle yiyoruz. Bırak şimdi onu. Bırak şimdi. Hah, böyle 10 parmağını da yala anneciğim. Hiç yıkamaya gerek yok. Muhteşemsin. Muhteşem. Sakın böyle yapmıyorsunuz çocuklar. Sakın yapmıyorsunuz. Şimdi Bulut dükkanı kapattı arkadaşlar. Kaydıraktan kayıyor. Basketbol toplarını atıyor. Eğlenmeye devam. Niloya filgile gitmiş. Diğerleri piknik alanı. Nasıl yani? Aa arkadaşlar, Bulut'a bir şey oldu. Paris, Waffle. Daha neler ya? Daha neler ya? Arkadaşlar canavara dönüştü Bulut ya. Bulut sana ne oldu? Ay arabaya bindi gidiyor arkadaşlar. Arabaya bindi gidiyor bu çocuk ya. Bulut canavara dönüştü. Bütün arkadaşlarını alıyor. Bakalım nereye götürecek arkadaşlar. Bu şeyin devamı için sizler bu kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bulut, canavar Bulut bay bay yap arkadaşlarına.
Tamam.
Öpücüklü bay bay.